Aselsan kısada yapmış olduğu dip bölge ve kesin stop bölgemiz olan 76-80 bölgesinden tepkisel hareket başlatarak bir önceki stop bölgemiz olan 82-20 ve ara direnç bölgesine kadar devam ettirdiği bir tepkisel hareket oluşturmuş 84-35. O bölge üzerinde kapanışları sağlayamadan kısa geri çekilme durumu oluştursa da bir önceki stop bölgemiz olan 82-20 destek olarak devam etmiş ve o bölge destek olmayı sürdürdüğü sürece yapacağı ilk tepkisel harekette 84-35 üzerinde kapanışları gerçekleştirerek kısada yapmış olduğu ve yakın hedef bölgemiz olan 90 bölgesine tekrar tepkisel hareketleri devam etme ihtimalini oluşturabilir ve 90 üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturarak 92.50'den sonra 95 ve 100 bölgesine doğru yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturacağı tepkisel hareketleri devam ettirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 79.05 bölgesi yarı yarıya stop noktamız. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet o bölge altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 76.80 bölgesini kesin stop noktası olarak takip edelim. O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan 70 bölgesine kadar devam etme ihtimali gerçekleşebilir. Ereğli grafiğinde belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan 22.55 bölgesi altında haftayı kapatmış ve bir önceki kısada yapmış olduğu dip bölge olan 21.95'e yaklaştığını görüyoruz. O bölgeyi yarı yarıya stop ve bir sonraki kesin stop bölgesi olarak da şablon bölgemizin alt destek noktası olan 20.85'i takip edebiliriz. Bu bölge altına geçişler devam ederse geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali çoğalarak kanal desteği olan 17.50 bölgesine kadar geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir.
21.95 bölgesi altına geçişler oluşmadan bu bölgede tutunmayı sağlarsa tekrar yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle 22.55 ve daha sonra da bir önceki stop bölgesi olan 24.25 ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı en önemli direnç noktası olarak gözüküyor. 24.25 üzerine çıkışlar sağlanırsa şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan 26.50 bölgesine kadar tepkisi hareketleri devam ettirip daha sonra kısada yapmış olduğu zirve ve kanal bölgesinin üst noktası olan 28.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını 24.25 üzerinde yapacağı kapanışlarla gerçekleştirebilir. Garanti Bankası 128.25 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemize yakın bir şekilde kapatmış. Kesin stop bölgemiz olan 125 bölgesine yaklaşsa da bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece tutunmayı sağlayarak tekrar yukarı tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini devam ettirecektir. 125 bölgesi altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge olan 120 bölgesine kadar da geri çekilme durumunu devam ettirebilir. 125 bölgesi altına geçişler oluşturmadan yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle ara direnç bölgeleri olan 130 ve daha sonra da yukarı yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı yükseliş kanal bölgesi ikinci bölgesi geçiş sağlayacağı 135 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerinde çıkışlar sağlanırsa yakın hedef bölgemiz olan 140 ve 145 bölgelerine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Kardemir'de kısada yapmış olduğu tepkisi hareketlerle yakın hedef bölgemiz olan 30 bölgesine yaklaştığı esnada satışla haftayı kapatmış ve yarı yarıya stop bölgemiz olan 27.35 bölgesine kadar bir geri çekilme durumu oluşturmuş. O bölge altında kapanışlar devam ederse kesin stop bölgemiz olan 25.70 bölgesine kadar geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. 25.70 bölgesi altına düşüşler oluşturmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri devam ettirerek ara direnç bölgesi olan 28.75 üzerinde yapacağı kapanışlarla yakın hedef bölgemiz olan 30 bölgesini test ederek üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef bölgemiz olan 32.50 bölgesine doğru yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturabilir.
Petkim grafiğinde belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan 16.50 bölgesinde haftayı kapattığını ve geri çekilmenin devam ettiğini görüyoruz. Bu bölgede geri çekilmeye devam ederek bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olarak 15.70 ve kesin stop bölgesi olarak da 14.70 önemli destek bölgelerini belirlemiş olduk. Bu bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da yarı yarıya stop bölgemiz olan 15.70 bölgesi altına geçişler oluşturmadan yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle 16.50 üzerinde kapanışları gerçekleştirip ara direnç bölgesi olan 17.15'i test ederek üzerindeki kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası olan 18.50 ve yakın hedef bölgemiz olan 20 bölgesine yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 17.15 üzerine çıkışları sağlayamadan geri çekilme güç kazanma durumları devam ederse 14.75 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemizi önemseyelim. Çünkü o bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek şablon bölgemizin alt destek noktası olan 13.35 ve kanal bölgesinin alt destek noktası olan 10.50 bölgesine kadar da devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Türk Hava Yolları belirlediğimiz 325 yakın hedef bölgesini test etse de üzerine çıkışları sağlayamadan geri çekilme güç kazanma durumuyla haftayı kapatmış ve yarı yarıya stop bölgemiz olan 310 bölgesini test ederek o bölgeye yakın kapanışı oluşturmuş. Şayet o bölge altında kapanışlar devam ederse kesin stop bölgemiz olan 293.15'i ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan 278 bölgesini de test etme ihtimalleri oluşabilir. 293 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşturmadığı sürece tekrar tepkisi hareketleri gerçekleştirip 325 üzerindeki kapanışlarla ara direnç bölgeleri olan 340 ve şablon bölgemizin üst noktası bir sonraki hedef bölgemiz olan 350 bölgesine yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini de sürdürebilir.
Tekfen 60 bölgesinden başlatmış olduğu tepkisi hareketi şablon bölgemizin üst noktası olan 70 bölgesine kadar devam ettirmiş. Fakat o bölge üzerine çıkışları sağlayamadan kısa geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış. Yarı yarıya stop bölgemiz olan 65-40 ve kesin stop bölgemiz olan 62-70 bölgelerine geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemizden 65-40 altına geçişler oluşturmadığı sürece bir sonraki yapacağı tepkisel harekette 70 üzerindeki kapanışları gerçekleştirip yakın hedef bölgemiz olan 75 bölgesini test etme ihtimalini oluşturabilir. 75 bölgesi üzerinde kapanışlar oluşursa yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı 80 bölgesine kadar da bu yükseliş durumunu devam ettirebilir gözüküyor. Tüpraş grafiğinde belirlediğimiz 128.50 kesin stop bölgemiz altında kapanışlar oluşturmuş ve geri çekilmenin devam ettiğini görüyoruz. Bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olarak 124.50 ve daha sonraki kesin stop bölgesi olarak da 120 bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumu devam edebilir. Altında kapanışlar oluşursa derinleşerek alt desteklere de devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. 120 bölgesi altına geçişler oluşturmadan yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle 128.50 ve daha sonra ara direnç bölgesi olan 130, yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 135 bölgesine kadar tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. 135 bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası yakın hedef bölgemiz olan 140 bölgesine kadar yapacağı tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturup 140 üzerinde kapanışlar oluşturursa yukarıya yükselişleri tekrar devam etme ihtimalini sürdürebilir. Fakat artık 140 bölgesi üzerine geçişler oluşturmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimalini sürdüreceği bir şablon durumuna geçmiş oldu. Yani 140 bölgesi üzerine çıkışlar oluşturmadığı sürece bu bölgede yatay bir süreçte güç kazanma durumunu devam ettirebilir gözüküyor.